Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Part 2. Şimdi Tedi'den aldıklarımızı gösteriyorum. Bu arada 2-3 tane konfetti almıştık. Onları geri bıraktık. Daha iyisini aldık. Şimdi ilk önce size bu konfettiyi göstermek istiyorum.
Bir
Şuna bakın. Bunu patlatacağız. Siz bunu patlatırken de ben shorts'la videoyu yollayacağım.
Ve
Ve bununla kutu açılımı yapacağız.
müzik.
Şimdi arkadaşlar müzik box aldık. Niye derseniz
Çünkü bunun bir varmış ve bozulmuş, yenisini aldık.
yani benim vardı, bozuldu ve bilmiyorum yani müzik falan açarım diye falan. Öylesine aldım. Gözüme iyi şey yaptı. Açılırsa evet tabii.
Yırt.
Benim tırnağım yok. Benim. Dur bir dakika.
Şuradan yırtsana einfach, zaten çöpe atacağım.
Nereden?
Fark.
Doğru bir dakika ama.
Heh, yırt, dur çekil.
Oh maşallah yırttı. Evet arkadaşlar kutu açamıyoruz.
Oğlum bunu nasıl bantlamışlar? Ha ha, çık dur. Çık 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 çık. Ha. Oğlum nasıl şey yapmışlar?
Aha bak şunu da çıkardık. Ah. Oh, oh. Evet. Arkadaşlar. Çıkmıyor evet. Çıkmıyor.
Lan.
Çıkmıyor oğlum. Dur ilk önce şarj.
Şarjı. Ana şarjım olacak lan yoksa.
Oo arkadaşlar.
Küçücük bak zaten.
Güzel gözüküyor gerçekten. İçinde de ne bileyim ne detayları. Nasıl şey atmayalım bunu. Belki lazım olur mu?
Oğlum kumandası da mı var lan?
Bir şarj aleti daha. Bir dakika. Off, on. Bluetooth şeyi ne ki bunun?
Bakayım bir. Şunu yazacaksın işte.
Neyi?
Elta.
O arkadaşlar açınca böyle.
Oğlum.
Bluetooth mode.
<laughs> Ben kaçıyorum. Ben bir bağlanayım mı?
Arkadaşlar. Bir dakika telefonum nerede? Telefonum nerede? Ya oğlum.
Bir arasana.
Oğlum.
Oğlum beynim gitti ya.
Bağlanıyor mu senden? Bir
Valla. Tövbe.
Şimdi. Ne bu ki bu?
Elta yazması lazım ki. Şunu bir yaz.
Elta değil.
Aa, şunu bir yaz.
Bu neyi?
Şunu. Bir bas oğlum bas.
Yap. Kopya.
Connected.
Ama benim internetim var mı bilmiyorum.
Sende YouTube müzik var mı?
Var ama bir internet aç. İnşallah internet vardır ya. Hayır. İnternet yok. Bağlaman lazım.
Neyse arkadaşlar. İnternet yok. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bunu evde sizlerle birlikte deneyeceğim.
Bu ne oğlum?
Konfeti patlatmayı shorts'ta yapacağım. Şuna bakın arkadaşlar. Bakın kapatıyorum. Böyle. Burada şarj aletleri, marj aletleri var.
Skibidi ya.
Şunları bir içine atalım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bu arada Talha'yı da tanıyorsunuz. O gün Cadılar Bayramı'ndan. O da bizdeydi.
Evet.
O zaman görüşürüz.